Eski belediye başkanı, milletvekili yalancı diyor. Cumhur İttifakı'nın iki tane ilçe başkanı bunu seyrediyor. Ben bunu hiç görmedim, hiç de şahit olmadım.
Evet Anlat Cumalı, Hendek eski Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu olayı nedir?
Sen Turgut Babaoğlu olayını boş ver. Asıl bombaya gel. Nedir bomba? M H P Hendek İlçe Başkanı Burhan Namlı, AK Parti İlçe Başkanı Hendek'in Adem Öz. Biri yanında, biri öbür yanında Turgut Babaoğlu ne diyor? AK Parti Sakarya Milletvekili Ali İnci yalancı diyor. Bunu koy kenara. Peki AK Partili Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı ne diyor? Benim diyor idolüm C H P'li belediye başkanı diyor. İdolüm diyor. Ya bu nedir ya? Ben geçen gün Ali İnci ile canlı yayında sordum. Nedir bu? M H P ile AK Parti'nin parti disiplini yok mu? Disiplinsiz bir parti mi olur? Biri idol olarak C H P'li belediye başkanı seçiyor. İkisi sağında AK Parti ilçe başkanı, solunda M H P ilçe başkanı, eski belediye başkanı şu anda milletvekili diyor ki yalancı. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Peki konu nereden çıktı Hüseyin Cumalı?
Konu şu, yani Turgut Babaoğlu Ali İnci ile ilgili açıklama yapacaktı. Ben buna takılmıyorum. Benim takıldığım konu şu. Cumhur İttifakı'nın iki ilçe başkanı yanındayken eski belediye başkanı Turgut Babaoğlu şu anda milletvekili olan Ali İnci nasıl yalancı diyor ve iki ilçe başkanı da arkada M H P'nin amblemi varken buna nasıl sessiz kalıyor? Böyle bir şey olabilir mi? kırk yıllık meslek hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey olamaz. Parti disiplini devreye girmesi lazım ama hiçbir şey yok.
Peki Cumalı, hem M H P hem AK Parti'ye bir çağrım var burada.
Benim bir çağrım yok. Ben şunu merak ediyorum. AK Parti il başkanıyla M H P il başkanı Sakarya'da ne yapıyor? İki il başkanına soruyorum. Ne yapıyorsunuz? İlçe başkanlarınız bir milletvekiline yalancı dendiği noktada seyirci kalıyor. AK Parti Karasu Belediye Başkanı, C H P'li belediye başkanı rol model seçiyor. Gene seyirci kalıyorsunuz. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Nasıl olacak?